Adobe Premiere Pro'yu açtığınızda karşınıza binlerce buton geliyor, değil mi? Peki ya size başlamanız için aslında birkaç tane basit adım olduğunu söylesem ya da YouTube'da içerik üretiyorsunuz, bu kadar çok butonun ne işe yarayacağını bilmiyorsunuz. Gelin size Adobe Premiere Pro'yu baştan sona ücretsiz bir şekilde anlatayım. Herkese merhabalar, Ne Kolaymış kanalına hoş geldiniz. Videonun başında dediğim gibi sıfırdan ileri düzeye Adobe Premiere Pro öğreneceğiz. Arkadaşlar ilk önce Adobe Premiere Pro iki bin yirmi beşe girdiğinizde böyle bir ekran bizi karşılıyor. Bu ekranda yapmanız gereken şeyleri de adım adım size göstereceğim. İlk önce yeni bir proje oluşturmak istiyorum. New Project bölümüne tıkladım. Buna tıkladıktan sonra bize üç tane seçenek sunacak. Birincisi projenin ismi, ikincisi lokasyon yani konumu, üçüncüsü de tasarım. Biz bunların hiçbirine dokunmayalım ama diyelim ki Choose Location yani konum seç dedim ve masa üstüne şöyle yeni yaptım, klasör dedim ve eğitim yazdım, enterladım. Daha sonra bunun içine girip projemin ismini yazacağım yine eğitim olarak ve enterladım. Projenin ismini belirledikten sonra ve lokasyonumu belirledikten sonra artık create diyebiliyorum ya da şunu diyor size, skip import mode, yani buna tıklarsanız artık açılışta size hiçbir şey sormayacak. Bir önceki varsayılan ayarlardan açmaya başlayacak ama ben bunu istemiyorum ve create tuşuna bastım. Create tuşuna bastıktan sonra bize import edeceğimiz yani üzerinde çalışacağımız dosyaları seçmemizi isteyecek. Buna dilerseniz yine bilgisayar arayüzü gibi sol taraftaki menüden Home, Desktop, Documents, Downloads, burada hangi videolarınız neredeyse onları seçip import diyebilirsiniz. Ama ben bunu tercih etmiyorum çünkü import dediğim zaman örneğin iki üç tane videoyu seçip ya da bir ses dosyasını seçip import dediğim zaman onları zaman çizelgeme birazdan göstereceğim. Zaman çizelgeme gelişi güzel diziyor. O yüzden ben bunu skip diyorum. Siz dilerseniz seçip import diyebilirsiniz. Size bölümleri adım adım tanıtayım. Arkadaşlar burada çalışma alanımızı kendimize göre şekillendirebiliyoruz. Yani bunların yerlerini değiştirebiliriz. Bütün panellerin yerleri değiştirilebilir. Özellikle siz iki ekran çalışıyorsanız, ki ben şu an iki ekran çalışıyorum. Videomu attığımda videomun ön izlemesi diğer ekranda oluyor. Bütün panelleri rahatlıkla kullanabiliyorum. Aynı zamanda da diğer ekrandan kendimi görüp ona göre kesme ya da jump cut dediğimiz olayları ayarlıyorum ya da efektlerimin, renklerimin kontrolünü diğer ekrandan yapıyorum. Şimdi gelelim panellerin ne olduğuna. Sol taraftaki menüdeki panelde bize import ettiğimiz videoları ya da çalışmak istediğimiz dokümanları buraya attığımız, örneğin import media demeden evvel şöyle import media diyeyim daha doğrusu. Atıyorum şöyle bir videom var ve aç diyeyim. Ben bu dosyamı şu an buraya attım. Import ettim. Yani dosyamı Adobe Premiere Pro'da çalışmak üzere buraya attım. Şimdi tabii ki de burada herhangi bir düzenleme yapmıyoruz. Şimdilik size göstermek için yaptığım bir şey. Daha sonra sağ tarafta birkaç tane paneli barındıran başka bir panel var. Burada neler yapabiliyoruz? Transkript dediğimiz yani otomatik altyazı ekleyebiliyoruz ama şu anda Türkçe dil desteği olmadığı için maalesef çok işlevsel bir şey değil. O yüzden neler yapabiliriz konusunda devam edelim. Ben bu videoyu buraya attıktan sonra gördüğünüz gibi videom şu an artık Ön izlemede ve ben bunu istediğim gibi artık kesebilirim ama kesmeye gelmeden önce dediğim gibi sağdaki paneli tanıtayım. Sağdaki panelde text bölümü dediğimizde altyazıları eklediğimiz, yazılarımı düzenlediğim bölüm. O yüzden şu an videomda benim bir yazı yok. Bunu es geçiyorum ve geldim Lumetri Color var. Lumetri Color'da ben videomu seçtikten sonra aktif hale gelen bir panel. Şu an size büyüteyim şunu, ne işe yaradığını göstermek için. Burada bütün renk ayarlarımı yapmak için bana bir sürü seçenek vermiş. Ben sıcaklığı çok arttırabilirim. Görüyorsunuz kıpkırmızıyım. Sanki siyah beyaz televizyondan renkli televizyona ilk geçtiğimiz yıllar gibi. Effect Controls'te attığımız efekti burada düzenlemeye yarayan panelimiz. Yani bütün aslında videolarımızın edit kısmında, edit bölümünde kullandığımız, en sık kullandığımız panel bu. Şu an tabii ki de bunları size uzun uzadıya göstermeyeceğim. Import menümüz var, edit menümüz var, export menümüz var. Export'ta da bildiğiniz artık editiniz bitmiştir ve çıktı almak istiyorsunuzdur. Artık M P dört mü alırsınız ya da ne bileyim başka bir uzantıda mı alırsınız, onu bilirsiniz. Geldim proje bölümünde zaten dosyalarımı import ettiğim yer, yani içe aktardığım yer var. Onun yanında efektler bölümü var. Efektler bölümünde video geçişlerimizi ayarlayabiliriz ya da videolarımızda kullanmak üzere başka türlü efektleri de ayarlayabiliriz. Onların bulunduğu yer var. Geldim aşağı doğru indiğimde aşağıda gördüğünüz gibi aslında bütün olayın döndüğü bir yer var. O da nedir? Timeline ya da zaman çizelgesi. Çünkü sen bütün editi burada yapıyorsun. Zaman çizelgende yapıyorsun ve burada kesiyorsun. Şimdi isterseniz başlı başına jump cut dediğimiz olayları, hani bu nefes aldığımızda olan boşluklar ya da nefes boşluğu dediğimiz yerler var ya, onları nasıl keseceğiz? Şimdi size bomba gibi bir kısa yol göstermek istiyorum. Normalde diyelim ki bu videomda ben jump cut atmak istiyorum. Klavye kısa yolumdan C'ye bastıktan sonra bir jilet görüntüsü geliyor. Bu jileti videomun herhangi bir yerine dokundurduğum zaman kesiyor. Bunu kestikten sonra V'ye basıyorsunuz, seçim aracına geliyor ve bunu seçip siliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arada bir boşluk var ve bu aradaki boşluğu sürekli bunları birleştirmekle uğraşmayacaksınız. Kestiniz, aradaki boşluk kaldı. Sağ tıkladınız, Ripple Delete var. Ona tıkladığınız zaman ki videon artık ardışık olarak akmaya devam ediyor. Güzel bir kısa yol vereyim ve editleriniz en az on kat hızlansın. Hepsini geri alıyorum. Şu an bütün kestiğim videoyu geri aldım ve jump cut atmak istiyorum ama video çok uzun ve zamanımız da dar. Ya da ne bileyim artık çok sıkıldınız video editlemekten. Hızlı bitmesini istiyorsunuz ama bir şekilde mouse dediğim gibi C'ye bas, V'ye bas, aradaki boşluğu sil, boşluğa tıkla, sağ tıkla, Ripple Delete yap. Bunları yapmaktan ziyade hemen şimdi size güzel bir taktik vereyim. Edit kısmına geliyorsunuz ve Keyboard Shortcuts var. Buna tıkladıktan sonra artık kesme ve o Ripple Delete işlemlerini klavyede bir tuşa atayarak hızlı bir şekilde yapabileceğiz. Ve zamandan inanılmaz tasarruf edeceğiz. Böyle bir menü açıldıktan sonra arama kısmına geliyorsunuz. All Edit yazıyorsunuz ve şurada Sekans bölümünde altta bir seçenek var. Bu seçeneği üstüne bir kere tıkladıktan sonra C T R L artı Space tuşuna basıyorsunuz. Daha sonra yine arama bölümünü silip Ripple Trim yazıyorsunuz. Seçenek veriyor. Gördüğünüz gibi şurada Ripple Trim Previous Edit to Playhead diye bir bölüm var. Ona da Q harfini atıyorsunuz. Şimdi mantık olarak bunların ne işe yaradığını şu an çok kestiremiyorsunuz eminim. Ne işe yaradığını hemen gösteriyorum. Bir konuşma boşluğum var. Bir nefes boşluğum var ve ben şuraya ve şurası olsun ve ben bunu normalde ne yapıyordum? C'ye basıyordum, kesiyordum. Orayı da kesiyordum. Sonra tekrar V'ye basıyordum. Bunu siliyordum. Ripple Delete yapıyordum. Diyelim ki burayı kesmek istiyorum. C T R L ve Space tuşuna basıyorum. Kesiyor. Daha sonra aradaki boşluğu seçtim. Yani şu boşluk olduğunu varsayalım şuranın ve Q'ya basıyorum. Mesela atıyorum şurada kesinden sonra beklemişim. Sonuna bir kere C T R L boşluk tuşuna basıyorum. Geliyorum buraya. Şu boşluğu silmek istiyorum ve Q'ya basıyorum. Gördüğünüz gibi aradaki boşluk tamamen kesildi ve daha fazla işlem yapmana gerek kalmadı. Zaman çizelgemizde size anlatmak istediğim neler var hemen onları da kısaca anlatayım. Gördüğünüz gibi seçim aracı var. V tuşuna bastığımız zaman aktif oluyor. Daha sonra geldik, pen tool'umuz var. Bunda da seçim aracımız, ön izleme kısmında seçmemiz gereken yerler var. Ona yarıyor. Daha sonra geldik şekil aracımıza geldik. Buna basılı tutarsanız diğer şekiller de çıkacak. Ellipse tool'u seçtim ve buradan bir elips oluşturdum. Bunu da neden kullanıyoruz? Maskelemek için. Örneğin ben yüzümü blurlamak istiyorum ve bu maskeleme aracını kullanarak bunun üzerinde işlem yaparak blurlayabiliyorum ve beni takip ediyor. Şu an çok detaylı olduğu için buna gerek olmadığını düşünüyorum ve text'imiz var. Text'e tıkladığımız zaman buraya istediğimizi yazıp altyazılarımızı oluşturabiliriz. Şimdi sıkça sorulan ve sıkça karşılaşılan sorunlardan bir tanesini hemen size anlatıyorum. Ya benim pencerelerim yok ya da atıyorum bende Lumetri Color yok, sende niye var? Ya da ne bileyim işte bende text bölümü yok ama sende var. Ya da işte Effects Control bölümüm yok. Bunları nasıl açabilirim? Arkadaşlar bunun da çok basit bir yöntemi var. Yukarıdaki menüden Windows tuşuna basıyorsunuz ve burada atıyorum Lumetri Color benim yanında tik var. O yüzden Lumetri Color'ım burada. Ben şimdi bunu Close Panel dedikten sonra kayboldu ve sizde de gözükmüyor. Yine aynı şekilde Windows'a geliyorum. Lumetri Color'ı aktif ettiğimde artık panelim benim istediğim yerde konuşlanıyor. Yine aynı şekilde text bölümümü ben kapattım. Kullanmıyorum text'imi. Şu an lazım oldu ama bakıyorum bulamıyorum. Windows tuşuna basıyorum ve buradan text bölümünü aktif ettikten sonra benim panelimin sağ tarafında aktif oluyor. Şimdi basitçe bir geçiş koymak istersem ki ben bunu hala daha kullanıyorum. Diyelim ki burayı kestim. Şu iki videonun arasında ben geçiş koymak istiyorum. Hani bu YouTuber'ların yaptığı Sesleri falan, işte ekranın dönmesi falan olayı var ya, o nasıl yapılıyor hemen kısaca onu da bahsedeyim. Şu iki videonun arasında ekran değişiyor ya da siz geçiş koymak istiyorsunuz. Şuradan yukarı geldik. F X bölümünden şunu kapatayım ben hepsini rahat görebilmek için. Video geçişleri bölümü var. Buna çift tıkladım. Burada istediğiniz hali hazırda bulunan, yani ben özel parayla almadım bu geçiş efektlerini. Bunlar Adobe'nin kendi bünyesinde bulunan pluginler. Diyelim ki Immersive Video'ya tıkladım. V R Light Leaks'i buraya atadım. Birazcık büyüteyim şunu. Şu iki video arasına geçiş efekti koymak istiyorum. Aldım bunu, tuttum, sürükledim ve gördüğünüz gibi ikisini de ortalayacak şekilde bıraktım. Peki ne oldu bunun sonucunda? İzleyelim ve büyüteyim şöyle size. Yaptığınızda bu cüzdanda gördüğünüz gibi bir ışık huzmesiyle diğer videoya geçti. Bunları da videolarınızın profesyonel gözükmesi için yapabilirsiniz ki mantıklı ve güzel yöntemdir. İzleyicinin ilgisini dağıtmaz, dikkatini dağıtmaz. Bunu da yaptıktan sonra zaten siz editinizin yüzde altmışını tamamlamış oluyorsunuz. Çünkü birinci önemli olan şey jump cut'lar. E siz jump cut olayını hızlı bir şekilde nasıl yaparsınız öğrendiniz. İkincisi, videolarınızda geçiş bölümlerinde geçiş efekti koydunuz. Tabii ki de bunun altlarını geçiş sesleriyle de besleyebilirsiniz. Daha çok profesyonel görünmek adına. En büyük sorunlardan bir tanesi olan pencerelerim yok. Benim de işte Lumetri Color nerede? Ya da efekt kontrol bölümüm gözükmüyor. Sorununu da tamamen çözdük. O yüzden zaten yüzde altmışı tamamlandı. Geri kalan yüzde kırkı sizin yaratıcılığınızla alakalı. Artık buna ne ile beslemek istiyorsanız onunla besleyin. Seslerle, animasyonlarla, giflerle, her şeyle olabilir. Size burada anlatabileceğim bir şey yok. Arkadaşlar, kardeşler, artık edit yapmak Adobe Premiere Pro'da çocuk oyuncağı. Siz de bu videoyu izleyerek mantığını anladıktan sonra yaratıcılığınızı da üstüne koyarak dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. bin iki yüz on dokuz aboneye ulaştık. Sizlerin sayesinde daha fazla büyüyoruz ve sizlerin sayesinde de daha fazla büyüyeceğiz. Sizden ricam kanala abone olmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi, beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz de beğenmedim tuşuna basmayı unutmayın. Ve tabii ki de abi şunun da videosunu çek dediğiniz fikirleri de yorumlarda bana belirtirseniz seve seve sizin için çekerim. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. İlk videonun ana temel bölümleri tanıdık. İkinci videom ve üçüncü videomda daha ileri düzeyde Adobe ile alakalı daha iyi içerikler çekmek istiyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.